Erkek moda dergisi GQ Magazine çeşitli etkinlik ve ödülleri beraberinde getirecek olan ilk NFT koleksiyonunu başlatıyor. Dijital varlıklar gün geçtikçe büyük markaların ve kurumsal şirketlerin dikkatini çekmeye devam ediyor. GQ'da ilk NFT koleksiyonu GQ3 ile gündeme geldi. Popüler moda dergisi GQ, ilk NFT koleksiyonu GQ3'ü ödül ve etkinlik desteğiyle piyasaya çıkarıyor. Bu koleksiyondaki NFT'lere sahip olanlar çeşitli ürünlere ve etkinliklere erişim imkanı bulacak. GQ3 Issue 001 Change is Good başlığıyla ön plana gelen NFT koleksiyonu toplamda 1.661 adet NFT'den oluşuyor. Her NFT ürünü sahibine bir GQ aboneliği, bir GQ ürün kutusu, özel ürünler ve Nisan ayındaki GQ3 özel partisine katılım gibi özel ödüller sunacak. NFT sahipleri özel kurulan Discord kanalına da katılım sağlayabilecek. Bu şekilde markayla iletişim kurma şansına da erişecekler.